Çocuklar buraya gelin, uzun kuyruk yok. Oh ve uzun kuyruk yok sonunda. O gelmeden sandığı çalalım. Hey Selçuk, git bak bakayım uzun kuyruk geliyor mu? Tamam Tina. Baktım uzun kuyruk daha gelmedi. Tamam o zaman sandığı alıp kaçalım. Tamam sandığı aldım, şimdi gidebiliriz. Olamaz, sandığım nerede? Dur bir dakika. Tom, Hank, Deser, Selçuk, Kayra, Tina, sandığımı çalarsınız ha şimdi yedim sizi. Sonunda sandık bizim oldu. Evet Hank, hadi açalım şu sandığı. Uzun kuyruk. Sizi yaramazlar demek sandığımı çalarsınız ha, gelin bakayım buraya. Kaçın.
Abi, abi, abi yapma abi.
Bu sandığı hemen almalıyız arkadaşlar. Tamam hazır. Hızır ve Oruç Yusuf ile Tekin, sizi burada ne işiniz var, gelin bakayım buraya.